Kurumu Armutçuk Müessesesi'nden bahsediyoruz. E, nedir efendim son bilgiler bizlere aktaracağınız?
Evet. Öncelikle iyi yayınlar. Armutçuk müessesemizin eksi beş yüz kırk kodunda e, üretim yapılan bölgede e, bölgesel çaplı bir göçük oldu. E, şu an e, göçükte dört arkadaşımız mahsur kaldıydı. Az önce bir arkadaşımızı e, yaralı olarak e, olay yerinden çıkarttılar. E, o daha yeryüzüne getirilmedi, getirilmedi daha.
Evet.
E, onun dışında e, üç arkadaşımız daha olay yerinde. O arkadaşlarımıza da e, arama kurtarma ekiplerimiz ulaşmaya çalışıyor.
İletişim kurulabiliyor mu efendim? Az önce Sayın Yavuz Yılmaz e, sesleri duyulabiliyor dedi.
İletişim kurulduğu söylendi.
Hı hı.
E, biz de, biz de bekliyoruz. Şu an takip ediyoruz.
Evet, son olarak da Sayın Yeşil, elbette ilk önceliğimiz e, kurtarabilmek. Ama bir yandan da sorgulama yapmak da önemli elbette. E, belki daha sonra bunun zamanı ama var mı efendim söyleyebileceğiniz bir şey? Yaşanan bu göçük nedenlerine dair, e, eksikliklere dair.
Tabii ki yani e, iş güvenliği ve iş sağlığı anlamında e, önlemleri tabii ki alındı ama e, tabii bunları uygulamada da e, işçi açılarından kaynaklı büyük sorunlar yaşıyoruz. Bunu yıllardır dile getiriyoruz. Sizler vasıtasıyla dile getirdik.
Hı hı.
Tabii kurumun en büyük eksikliği son kadroda çalışamaması. E, e, bunların tabii ki e, tekrar tekrar başka platformda konuşup tekrar değerlendirmek lazım.
Değil mi? Tabii ki.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Tabii ki.
Şu an olay yerindeyim.
Çok teşekkür ediyorum efendim.
E, sonra tekrar görüşürüz.
İyi haberler bekliyoruz.
Yani, İnşallah, inşallah.
Sağ olunuz.
Çok teşekkürler.
Sağ olunuz.
Sağ olun.
Genel Maden İş Sendikası Başkanı Hakan Yeşil'le konuştuk sevgili izleyenler. Son bilgi de sizin de duyduğunuz gibi şu anda üç işçimizin göçük altında olduğu yönünde. Ben hemen ayağa kalkıyorum çünkü AFAD'dan gelen bir paylaşım var. Onu da aktaralım. Diyor ki AFAD yapmış olduğu paylaşımda bugün saat on üç kırk beş sıralarında, şimdi AFAD on üç kırk beş diyor sevgili arkadaşlar. on dört otuz beş mi bakalım tekrar. Bugün saat on üç kırk beş sularında Zonguldak ilimiz Ereğli ilçesindeki Armutçuk Maden Ocağı'nda bir göçük meydana gelmiştir. Alt K J'yi düzeltelim arkadaşlar. Göçük altında işçilerin bulunduğu ihbarı üzerine olay bölgesine AFAD, Emniyet, Jandarma, yüz on iki Sağlık, İtfaiye ve Türkiye Taş Kömürü Kurumu tahliye, tahliye ekipleri sevk edilmiştir. Gelişmeleri takip ediyoruz deniyor AFAD tarafından. Saat on üç kırk beş sularında yaşandığı göçük ilk bir